Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte genel olarak SEC tarafından, Amerika Birleşik Devletleri tarafından kriptoya baskılanan olaylar, Binance ve CZ davası, ekstra olarak da Coinbase önemli suçlamaları üzerine duracağız. Bunun yanında da her zaman değindiğimiz Floki Shiba Coin'e de ufak bir değiniş yapmaya çalışacağız. Video geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Ekstra olarak da tabii ki arkadaşlar MEXC Global'in kanalımıza özel sunduğu 20 dolar ve 5 MX Coin yani 15 dolar, toplamda 35 dolarlık hediye bakiye linki için açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım MEXC Global bağlantı linkiyle kayıt olarak kazanmaya başlayabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar SEC tarafıyla başlayalım. SEC bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Binance CEO'su CZ ve Binance tarafına önemli suçlamalarda bulunup şikayetçi olmuştu. Bu olaylar ardından Bitcoin'de de önemli gerilemeler yaşanmıştı ve fiyat bandı ile birlikte kripto piyasası ufak ufak sallantıya girmeye başlamıştı. Ardından arkadaşlar yeni haberleriyle birlikte SEC'in Coinbase'e kayıtsız menkul kıymetler borsası, broker ve takas ajansı olarak faaliyet gösterdiği için ücretlendiriyor diyerekten bir haberi bizlerle paylaşılmış durumda. Ayrıca hizmet olarak staking programına bağlantılı olarak menkul kıymetlerin kayıt dışı arzı ve satış içinde ücret aldı diyerekten önemli iddialar bulunuyor arkadaşlar. Coinbase tarafına da suçlamalar devam ediyor. Coinbase'in suçlamalarının ardından da Coinbase CEO'su da önemli açıklamalar yaptı. Bu konuda arkadaşlar mahkemede gerekli olarak kriptoyu temsil etmek bizler için iyi olacaktır tarzı hamleler yaptı ve burada SEC'in kriptoya karşı tavırlarına da özellikle değinmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nden bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda Biden tarafından Bitcoin madencilerine yönelik %30 vergi gündemi vardı ve kriptoya karşı fazlasıyla ters bir hamle olarak görünüyordu. Ardından bugün içerisinde, hatta bu hafta içerisinde SEC tarafından bu hamleleriyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin kripto yükselmesine yönelik hamleleri yükseltmeye yönelik baskılarını da burada sizlerle birlikte görüyoruz. Baktığımız zaman Coinbase Coin'in de fiyatlarında arkadaşlar SEC davasının ardından %17'lik bir düşüş olduğunu görüyoruz. Fiyatlarının 65 dolarlardan 48 dolarlara kadar bir gerileme yaşadığını görüyoruz. Tabii ki SEC bu tarz hamleleriyle birlikte hem coinlerde önemli gerilemelere yol açarken hem de kripto yatırımcıların akıllarında soru işaretleri bırakıyor ve güven sorunlarına sebep oluyor diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi 5 Haziran'da SEC Binance tarafına dava açtığı gibi 6 Haziran'da da Coinbase tarafına dava açarak şimdi bugün sırada kim var bize bildirin gibi önemli haberler de ortaya atılmaya başladı ve SEC'in asıl hedefinin ne olduğunu belli olmadan bizleri neler beklediğini düşündürmeye başladılar arkadaşlar. Tabii ki bu süreçler bizler için zor.
Özellikle Bitcoin yükselişinde bu tarz FUD haberler ve bu tarz kripto yükselişini yavaşlatacak gelişmeler bizlere yaşanacaktır. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere ayıdan sonra gelecek boğanın hızlı bir şekilde gelmesiyle birlikte herkesi bu kadar çabuk bir şekilde zengin etmezler. Kriptoya bu şekilde hamlelerin gelmesi de kaçınılmaz olacaktır. Her zaman benzer FUD'larla karşı karşıya kalabiliriz. Bunları özellikle sizlere belirtirim. Bunun yanı sıra arkadaşlar her zaman değindiğimiz Floki Coin'e değinmek istiyorum ve Floki Coin'de de gördüğünüz gibi Venus Protokol izole pazarlarda satışa sunulacak diyerek NFT komisyonuna yönelik bizlere gelişmeleri sunulmuş durumda. Bu tarz gelişmeler de tabii ki Floki adına önemli olacaktır. Floki ciddi anlamda ayı piyasasında bile iyi bir reklam yapmışken boğa piyasasında bizlerle neler bekliyor, nelerle karşılaşacağız görüp bekleyip hep birlikte göreceğiz arkadaşlar ki pozitif gelişmelerin gelmesi de bizler için bekleniliyor. Aynı şekilde Shiba'da da arkadaşlar son zamanlardaki yakımların ciddi oranda arttığını görüyoruz. Shiba token miktarının dolaşımdaki arzı ve daha fazla görüntülemek için Shiba Burn'u ziyaret edebilirsiniz ve Shiba'nın yakımların son 24 saatte ciddi oranda arttığını görürken gördüğünüz gibi Nisan 2022'de 2-0 sildi. Bunu ne zaman bir daha başarabilir tarzı haberler de gündeme gelmeye başladı arkadaşlar. Shiba'nın bu tarz bir yükselişi tekrardan yapma beklentisi Shiba yatırımcıları tarafından bekleniliyor ki baktığımız zaman gördüğünüz gibi fiyat aralıkları 2020 ve 2021 tarihleri arasında bizlere verilmiş durumda. Çok büyük bir yükselişe sebep olmuştu Shiba tarafından. Bu benzer yükselişte tekrardan gelebilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bunları da takip etmekte fayda var diye belirtelim. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine son dakika gelişmeleri için sizlere bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. İstediğiniz coinler, istediğiniz haberler varsa açıklamalar ve yorumlar kısmında yine bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ekstra olarak da toplamda 35 dolarlık MEXC Global bonus bakiyesi için de açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağım. MEXC Global kayıt linkiyle kayıt olarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.